Merhaba çocuklar, bugünkü dersimiz matematik. Matematik dersinde dikdörtgen e, şeklini tanıyacağız. Evet çocuklar, iki boyutlu bir şekil, dikdörtgen, iki uzun, iki kısa kenarı olan bir şekil. Dört kenarı var. Dört kenarı olduğu için bir dörtgendir bu. Ee, ama özelliğinden dolayı hani biliyoruz kare de bir dörtgen demiştik. Çünkü dört kenarı var demiştik. Ee, kareyi de gösterelim. Kare de bir dörtgendir dedik. Dört kenarı var dedik ama kare ile dikdörtgenin farkı ne? E, iki farklı, ikisinde dört kenarı var ama farklı isimleri var. Çünkü kenarları farklı özellikle çocuklar. Karenin dört kenarı da birbirine eşit ama dikdörtgenin ikişer kenarı birbirine eşit. Karşılıklı kenarları birbirine eşit. İki kısa kenarı, iki uzun kenarı var ve bunlar birbirine eşittir. Evet, dikdörtgenimizi çizmeye başlayalım. Ee, şöyle koyalım. Ee, evet, dikdörtgen diyelim bakalım. Dikdörtgen. Evet. Kenar sayılarına göre isimlendiriyorduk değil mi şekilleri? Üç kenarı olanlara üçgen, dört kenarı olanlara dörtgen, beş kenarı olanlara beşgen, altı kenarı olanlara altıgen böyle gidiyordu. Ee, biz bunlardan e, iki kenarı kısa, iki uz- kenarı uzun olan şekle dikdörtgen diyoruz. Şimdi e, çizelim. E, ne yapalım? Uzun kenarını mesela on santimetre yapalım. Koyduk. Hatta direkt bununla çizelim. Renkli renkli olsun. Bir başlangıç noktası belirleyelim. Buradan başlasın. on santimetre kareli defterimizin, kareli kağıtlarımızın her bir karesi yarım santimetre, iki karesi birer e, e, santimetre şeklinde. on santimetreyi işaretledim ve çizdim çocuklar. on santimetreyi işaretledim ve çizdim. Biraz kaydık. Evet. Şimdi kısa kenarı kaç santimetre olsun? beş santimetre olsun. Şimdi şuradaysak şöyle cetvelim şu aşağıya doğru gitmeye zorlanıyor ya. Hani sıfırdan hep başlıyorduk. E yirmiden başlayalım. yirmi beşte beş santimetredir değil mi? yirmiden başlayalım. yirmi beşte beş santimetredir. Şurası şöyle başlarsak bir, iki, üç, dört, beş şurası oluyor. Evet, birleştirdik. Evet. Şimdi hiç ölçüm yapmaya gerek yok. Aynı hizada yine bu tarafa yatay bir çizgi çektim. Evet, yine oluşan iki çizgiyi belirledim. Şimdi e, karşılıklı kenarlar eşit dedik. Mesela dört kenarımız var. Bunu söyledik. Buraya bir çintik atıyorum. Buraya da bir.
Bir tane çizik attıklarım eşit. İki çizik attıklarım eşit. Evet. Bunlar kenarları. Yine dört kenarımız var. Kenar dedik. Ve bunlar da nedir? Buraları da aynı köşe kapmacada olduğu gibi hep belirtiyoruz. Köşe. Evet. Bir kenarı mor bırakalım. İki, iki kısa kenarı eşit. İki uzun kenarı eşit. Şöyle belirteyim. İki uzun, iki kısa kenarı olmak üzere dört kenarı var diyelim. İki boyutlu bir şekildir. Evet, ne dedik? Dikdörtgenin, dikdörtgenin dedik. Evet. Dikdörtgenin ne var? Dört kenarı. Dört kenarı vardır. Çünkü o bir dörtgen. Dikdörtgenin dört köşesi vardır. Köşesi vardır. Dört kenar, dört köşe. İki uzun, iki kısa kenarı vardır. Karşılıklı kenarları birbirine eşittir dedik. İki uzun, iki uzun, iki kısa kenarı vardır. Vardır. Karşılıklı kenarları, kenarları birbirine eşittir dedik. Evet, dikdörtgen iki uzun, iki kenarı karşı kenarları birbirine eşittir dedik. E, dikdörtgenin anlattığımız dersimiz burada sona erdi. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Başarılar diliyorum çocuklar.